Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Genel olarak S&P'nin hareketleri bugün nasıl cereyan etti? Onu paylaşmaya çalışalım. Grafiğinde ne söylüyor? En son pazar günü analiz ettiğimizde şuradaki kama görüntüsüne dikkatinizi çekmiştim. Cuma günkü kapanışın bir kamayla her ne kadar bir flama bayrak yukarı aşağı doğru bir üçgen gibi görünse de bunun bir kama olduğunu söylemiştim ve kamalar genelde terse kırılır diye yine belirtmiştik. Ve bu anlamda da 3000'in altında kalmaması şartını da ileri sürmüştük ki 3000'in altına biraz sarksa da 3000'in altında kalmadı ve gün boyu da gece ve gün boyu da tepkisine devam etti. Yine buraya bir kez daha gün içerisinde 3000'e doğru bir atak yaptı aşağı doğru ve aşağıyı zayıflatıyor. Zayıflattığını söyleyebilirim. Bir zayıflık görüntüsü var. Şimdi bu hareketi bir tepkisel, yani şuradaki düşüşün bir tepki mahiyeti mi yoksa bir taban oluşturma çabası mı, onu süreç içerisinde göreceğiz. Yani ikisine de açık S&P. Benim beklediğim 3050 hareketi biraz zayıf da olsa 3045'lere kadar, 43-45'lere kadar zayıf da olsa gerçekleşti. Saatlik ortalamasına doğru bir hareket bekliyordum biliyorsunuz. Çünkü pazar günü onu söylemiştim. Şuradaki saatlik ortalamasına 3050'lere kadar bir hareketi muhtemel olduğunu, eğer ki onay mahiyetinde 3100'e kadar da bu hareketi taşıyabileceklerini, bunun muhtemel olduğunu ifade etmiştim. Şu şekilde bir hareket söz konusu olabilir diye konuşmuştuk. Ama eğer ki hareket zayıf olursa buradan da geri dönüş söz konusu olabilir. Ama bu görüntü bir taban oluşturup oluşturmadığını da göreceğiz. Şimdi bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum S&P'nin görüntüsü grafiğinde. Günlük grafiği açtığımda yükselen kanalın bakın kırdığını, Bollinger Bandı'nın altına vurduğunu gördük. Hatırlarsanız burada iki ihtimal karşımıza çıkıyordu. Şurada bir trend çizgisi var. 3030'larda. Zamansal olarak da tabii bu artıyor. Bugün 3040 bugünkü seviye. Gün içerisinde 3040'ın üzerine atacak olursa, bugün yani kapanış 3040'ın üzerine atacak olursa ve altına gelmezse S&P'nin artık pozitif bir iki gün tabii kapanışta bakıp pozitif bir görüntü içerisinde bürünebileceğini söyleyebiliriz. Ama benim beklentimin biliyorsunuz şuradaki kanalı, yani 3040-3050'lere kadar gelebilecek bir atağın normal karşılanması gerektiği ve ondan sonraki süreçte S&P'de ben şuradaki mavi işte ortalamanın aşağı doğru, Bollinger Bandı'nın da aşağı doğru döneceğiyle alakalı yorumum vardı. Yani benim S&P'deki beklentim temelde bu. Bu şekilde hareket edeceği doğrultusunda, yani satış ağırlıklı bir görüntü bekliyorum. Ama yine de temkinli olmakta fayda var. Onu da yine ifade edeyim yatırım tavsiyesi olmadan. 3050'nin bakın şimdiye kadar S&P sürekli aşağı geldi ve Bollinger Bandı'nın altına kadar vurdu bugünkü hareketiyle beraber. Bugünkü hareket eğer ki sertleşecek olursa ve satışların devamı gelecek olursa 2800'e kadar, 2850'lere kadar bu beklediğim hareket gerçekleşebilir ki ben bunu beklediğimi günlerdir söylüyorum. Ama yine de fiyatlar nereye biz oraya diye genel klasik oyunculuk kuralını da hatırlatıyorum.
Şimdi gün içerisinde S&P tabi dün bahsettiğim saatlik tepkisini verdi. Onu tekrar söyleyeyim. Yani saatlik tepkisi şuydu. 3000 kırılmadığı sürece ben S&P'de biliyorsun saatlik ortalamaya doğru bir tepki 3050 hatta belki 3100'e kadar bir tepki hareketinin mümkün olabileceğini. Ama onun devamı ise ben hareketin devamını beklemediğimi söylemiştim. Yani buraya kadar bir hareket 3040-3050'yi geçmeyecek şekilde bir tepki hareketinden sonra zaten tekrar hatırlatıyorum. Eğer ki buradaki hareketi geçecek olursa W yapıp 3150 o zaman gündeme gelir. Ama ben satış ağırlıklı beklediğimi, dünkü tepki hareketini bugün bir anlamda yakalamış olduk diye ifade edeyim. Çünkü böyle bir tepkinin gelmesini S&P'de bekliyordum dün. Hatta açılışlar biraz satıcılı da olsa gün içerisinde bir tepki hareketi geldi. Şimdi burada bir taban oluşturma çabası mı yoksa saatlik ortalamasına vurup yeni satış dalgasının gelmesi mi ve gündemde? Bunu gün içerisinde göreceğiz. Kapanışı izlememiz lazım. 3050'nin altındaki kapanışlar satışı ya da zayıf görüntüyü devam ettirir. 3050'nin üstündeki kapanışlar ise daha çok pozitif senaryoların çalışmasına ve S&P'de tepki hareketinin gündeme gelmesini sağlayabilir. Bunu da tekrar belirteyim. Yani S&P'deki genel tepki hareketi gün içerisinde taban oluşturma ve tepki hareketi oldu. Büyük bir salınım aşağı doğru olmadı. Ama zayıf, zayıf görüntü devam ediyor ve ilk fırsatta aşağı doğru sert hareketlerin görüldüğü açık. Onu da tekrar belirteyim. Ama yine de kapanışlar tabii çok çok önemli. 3050'nin üstündeki kapanışlar pozitif görüntüyü beraberinde getirir. Ondan sonra 3100 pozitif durumda ve 3150 izlenmesi gereken yeni senaryo diye söyleyebiliriz. Bunun dışında gün içerisinde BIST'in hareketleri ne bakalım. BIST önce bir satıcılı açılıp ondan sonra pozitif gün boyu da tavanda kapattı. Haftalık bazda bakıldığında işte haftalık bazda grafiklerin al verdiğini, göstergelerin aldı olduğunu ifade etmiştik. Şuradaki doji görüntüsünün belirleyicisi bu hafta olacak. Yani yarın 116'nın üstünde kalacak olursa şuradaki doji'nin bir anlamı kalmayacak. Bir önceki bakın şu aradaki küçük doji'nin bir anlamı kalmayacak ve 116'nın aşılması durumunda daha güçlü bir atak, 118'e kadar daha güçlü bir atak beraberinde gelecektir hafta içerisinde teknik olarak. Ama 116'nın aşılmaması durumunda ise yukarıya attığı aşağı doğru dönmesi muhtemel hareketleri de beraberinde getirebilir. Şimdi günlük baktığımızda ne görüyoruz günlükte?
Günlükteki kama içerisinde hareketine devam ediyor. Aşağıyı yoklamak yerine işte gün içerisinde Cuma günü gördüğü en dip noktayı gördükten sonra günün zirvesine yakın noktalarda bir kapanış sergiledi. Yani yarın bu anlamda önemli olacak. Dediğim gibi haftalık bazda ana hedef yukarı durumlarda 118 olduğu söylenebilir. 118 bin olduğu söylenebilir. Pozitif durumlar için söylüyorum ama tekrar şunu da hatırlatmakta fayda var. Bu tip yükselişler bir süre devam ettikten sonra kar realizasyonlarına kendini bırakacaktır. Kama görüntüsü hala devam ediyor. Kamanın içerisinde hareket etmeye devam ediyor şu görüntü. Ve kamalarda terse kırılır. Bunu hep söylüyorum. Tabii biz hareketin hangi yöne gideceğini tam olarak bilme şansımız yok. Ancak yorum yapar ve fiyatları izleriz. Saatlik ortalamalara bakıldığında gün içerisinde saatlik kısa pozisyonlar için stop olunduğunu ve tepkinin yukarı doğru olduğunu gördük. Şurada attığımız trendin altına hiç gelmedi. Pazar günkü analizde bir trend atmış ve şu trendin takip edilmesi gerektiğini söylemiştik. Burada bile kalsa yine bir kama içerisinde hareket ettiğini, edeceğini ifade edelim. Bakın 118'ler şuralara denk geliyor. Eğer pozitif senaryoda şuradan destek bulup yukarı giderse 118'lere kadar gitme potansiyeli taşır. Ondan sonraki süreçte ise kar realizasyonlarına kendisini bırakacaktır. Ama genelde de şurası eğer zirve olmuş olsaydı ya da ara dinlenme bölgesi olmuş olsaydı hareketlerin şu şekilde olması gerektiğini belirtmiştim. Ama yurt dışından da bir satış gelmeyince, yurt dışında tepkisi olunca onu da kullanarak ve bugün bankalara gelen güçlü alımlarla beraber endeksin yukarıda tutulduğunu söyledik ve netice itibariyle 115 500'de bulunan nokta stop noktası olarak karşımıza çıktı ve o kısmı da aşarak daha işte son saatteki kapanış haricinde güçlü duruşunu gösterdi. Yarın yüksek ihtimalle bir onay mahiyetinde şu bölgelere kadar bir geri çekilmenin muhtemel olabileceğini söyleyebiliriz. Yani gap'li pozitif açılışlarda ise piyasa zaten şu anda dediğimiz gibi pozitife döndü. Ancak şurada bakın şurası zaten hedef noktasıydı geri dönüşlerde. Yani 116 noktası. Tekrar hatırlatalım. 116 noktasının üstü pozitif görüntüyü devam ettirir. Şurası daha önce gördüğü zirve. 116 noktasının üstüne gelinmemesi durumunda ise tekrar şu yapı gündeme gelecektir arkadaşlar. Yani devamı yükselişle sonuçlanan bir yapı gündeme gelecektir. Şöyle çizeyim. Ama buradaki tekrar söylüyorum 116.000 çok çok önemli. Yani şuradaki zaten 115'i geçtikten sonra peşinden 500 puanlık bir yükseliş gün içerisinde geldi. VİOP bazında ise yaklaşık 700-800 puanlık, 1000 puanlık bir tepki hareketi oldu.
S&P'deki tepkiyi de kullandı. S&P'nin satışlarını kullanmadılar ama pozitif duruşunu kullandılar. Onu belirteyim. Gün boyu hep pozitif seyretti. Vade kapanışının etkili olduğunu düşünüyorum ben bu hareketlerde. Vadeyi mümkün olduğunca en tepede kapatmaya çalışıyorlar. Buradaki pozisyonlarla ilgili bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani güçlü olan taraf anlaşılan o ki long tarafı güçlü ki vadeyi, Haziran vadeyi en yüksekte kapatmak için ellerinden geleni, bankalardaki alımla beraber ellerinden geleni yaptılar diye düşünüyorum. Bunu zaten vade içerisinde ara ara paylaşmıştık. Yani daha çok bireysel yatırımcının kısa pozisyonda olması ve bireysel yatırımcının gücünün sınırlı olması, tahtalar üzerinde belirgin üstünlüklerin olmaması vade sonlarında tabii bu tip durumlarda bireysel yatırımcının aleyhine sonuçlanabiliyor. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken fiyatları takip etmek, teknik göstergeleri takip etmek. Şurası kırılmadığı için de pozitif dediğimiz gibi. Şurası stop, kısalar için stop noktası. Şurası da trendde kırılmadığı için pozitif duruş devam etti. Şayet şurası kırılmış olsaydı, üçgenin içerisinde kalmış olsaydı aşağı doğru bir yönelimin olması söz konusu olacaktı. Tabii yarın bence yine çok kritik bir nokta. Yarın yine çok kritik bir nokta olacak ve o kritik nokta sebebiyle yarın dikkatle yine izlenilmesi gereken bir gün olarak karşımıza çıkıyor. Yarın ola hayrola diyelim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak grafik okuma ve eğitim amaçlıdır. Grafiklerde ne söylüyor? Hangi yönler bizi bekliyor? İşte kama görüntüsü ne demek? Gibi bir takım işte paylaşımlarımız oldu. Bu anlamda söylediklerim hiçbiri dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Çünkü benim söylediklerime yatırım yapacak olursanız zarar etme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Genel olarak tedbirli olmak gerektiğini tekrar ifade ediyorum. Temkinli iyimserlik olayı hala devam ediyor. Temkinli iyimser olmak diye. Yani hala ana hedef arkadaşlar bir şekilde 118'ler bu hafta ve belki önümüzdeki hafta biraz daha yükselecek açıdan dolayı ana hedef 118 diye duruyor. 118 tabii hemen mi gider yoksa dediğim gibi bu şekilde bir hareket sonucunda mı gider? Onu kestirmek zor. Yurt dışına satış ciddi satış ama yani 3000'i kıracak bir satış gelirse o zaman bizim piyasamızda da trend diplerine kadar, trend desteğine kadar yani bir geri çekilmenin olması muhtemel diye yorum yapılabilir. Ama bizim piyasamız halen güçlü olmaya devam ediyor. Dediğim gibi tahmin ettiğim vade kapanışları, vadelilerin pozisyonlarının bunda etkili olduğunu düşünüyorum ben. Ana oyuncuların pozisyonlarına göre vade sonlarını ayarladıkları şeklinde yorum yapabilirim.
Evet arkadaşlar, genel olarak durum bu. Yani temkinli, iyimser olmaya devam. Grafiğin genel dili bu. Negatif uyumsuzluklar var. Hala tepe noktalarının, tam tepe noktalarının görüldüğünü düşünmüyorum. Ama hangilerinin ne zaman olacağıyla alakalı onu bilmez şansım yok. Yani şu hareket bu şekilde devam mı eder? Yoksa W'ye mi dönüşür? Onu dediğim gibi bilmiyorum. Fiyatları, saatlikleri, saatlik ortalamaları izleyip, fiyatları izleyip ona göre takip etmekte yarar var. Şuradaki 3000 puanlık bir ara düzeltme saatlik kamadan dolayı geldi. Tabii esas ana bir düzeltme gelirse en az ben 6-7 bin puanlık bir ana düzeltme de bekliyorum. Ama o ana düzeltme dediğim gibi nereden gelir onu kestirme şansım yok. Yani bir yüksek ihtimal, hani öyle görünüyor ki ana düzeltme dediğimiz o 7-8 bin, 6 bin puanlık, 7 bin puanlık düzeltme 118'ler belli ki görüldükten sonra gelecek gibi duruyor. Ama yarın da yine 116 binin geçilip geçilmediği dikkatle izlenmeli. 116 bin geçilecek mi, geçilmeyecek mi? Yine yurt dışındaki genel durum bence aklımızın bir köşesinde olmalı genel anlamda. Benim söyleyeceklerim bu. Piyasamızın oldukça güçlü ve şuradaki zayıf görüntüyü, cuma günkü zayıf görüntüyü açılıştan itibaren değiştirdi ve gün boyu güçlü duruş sergiledi ve hep al yönlü, pozitif yönlü, sabah açılış haricinde pozitif yönlü duruşunu korudu. Gün içerisinde sürekli bir alım geldi piyasaya, onu söyleyebiliriz. Şöyle bir çanak oluşturdu. Bakın şöyle bir çanak oluşturdu. O çanaktan sonra şöyle bir küçük çanak, yani kulp mu yapar yoksa devamını mı getirir? Şu şekilde kanal içerisinde hareket ettiğini yine belirtelim. Artık üst bant, alt bant, üst bant, alt bant, yani onlarca çeşit alternatif hareketler yapabilir. Fiyatları izleyip takip etmek, doğru yönde olmak en önemli strateji diye söyleyebilirim. Tabii vadeliler bize durumu gösterecek. Peki herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.